Niğdeli Var'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf.
Ben de Balkan.
Arkadaşlar bugün e, Balkan'la beraber şu anda bir şeyler yapacağız işte, oynayacağız.
İnanç yanımızda yok.
Zevkine. Aynen, inanç yok. Yalnız ben kıp aldım.
Arkadaşlar inanç olmadığı zaman da klan maçı atamıyoruz. Klan maçı atacağız da atamıyoruz yani.
Aynen, şu an sniper kapışıyoruz. Ee, bu, bu bölümde sniper oynayacağız. Ve şu anda biz yeniyoruz tabii ki. Yani biz sniper ustası oldum.
Tava bassana kralsın diyorsun.
Aynen, görsünler, şöyle bir bakayım şöyle. Aa, öldüm. Tabii gösterirken öldüm ya. Ha, aldınız mı? Okay.
Ben öldürdüm.
Tabii bakın. Yukarıda görüyorsunuz Balkan'ın Bor on ikisi artı, artı on iki, artı on iki ne? Artı iki Bor on ikisi var.
İki.
Aynen söyleyebilirim. Ee, onunla hava atıyor.
<laughs> Bu arada o da <laughs>
Benim de benim de müthiş bir silahım var yani. Scott'la Scott kimse de yok.
ama Yusuf da az adam almıyor. Yani az adam almıyor o da. Bayağı öldürüyor.
Balkan'la ben sniper'da en iyiyiz. İnanç tanımında iyi.
Ben pompalıyı süper oynuyorum.
Ben de bıçağı çok güzel oynuyorum. Biz böyle ta takım olunca bayağı iyi işler yapabiliyoruz.
Arkadaşlar bir de e, oyuna yeni bir özel görev geldi. beş bin mermi sıkana abi şey tek atan bir sniper veriyor turuncu.
Aynen. Şu anda günlerden cumartesi arkadaşlar. Siz bu videoyu, bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyoruz.
Uf! Just Watch tebrikler, çok güzel vurdu.
Ay gördüm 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 gördüm. Alacağım. Parkın orada, parkın orada bak. Oha. Noskop kapışıyorlar lan.
Bu arada ben Arda'dan üç defa noskop attım.
Gel gel.
Çok güzel.
Bıçaklayacağım bıçaklayacağım. Bana bırak bana bırak bana bırak. Lan adamı bıçaklıyorum işte. Salak adam. Headshot.
<laughs>
Bıçakla headshot. Aha öldü.
Oynuyordu, biz de dedik ki neden videoya çekmeyelim.
Aa öldü. Nereden öldü o? Bu adam mı var lan? Abi adam mı?
Bu arada ilk klan maçımızı şey çok güzel bir montaj yaptık buraları falan.
C. Aynen.
Çok güzel oldu. Benim, benim headshot attığım bir yer vardı, orayı çok güzel montajladım.
Aa ölmüyor lan bu. Arkadaşlar gördünüz, noskop headshot.
Almış benim boramı.
Senin boran mı? Düşmanın borası lan. Adamla bıçak kapıştık deminden beri. Of ya, bıçaklıyordum adamı.
Bak bak.
İki kişi evin içinde kanka. Arkadaşlar tabii ki, tabii ki daha fazla video gelecek. Biz zaten bayağı üç tane video çektik. Bu da dördüncü. Sonra onu editleyip koyacağız işte. Ama tabii ki zamanları belli olmayacak. Onu söyleyelim. Ben bu adamı şey yaparım yalnız. Beni şu arkadaki sniper vurmasa adamı bıçaklayacağım. Ortada sahile doğru kaçıyorlar kanka. Bir tanesi o evin balkonuna girdi. Alabilecek miyim onu? Şurada bak.
Ekipte Yusuf Genç diye biri var, iyi oynuyor adam.
Aldım. Aldım. Bir bak şurada şurada.
Tamam.
Şu an ben gösteriyorum da siz görmüyorsunuz arkadaşlar. Aa bak bak bak. Al koçum.
No scope.
Ya bana ver. Bana ver o silah. O silah.
Al benim boramı.
Aldım mı?
A W P alır. Solar A W P alır.
<laughs>
Üç kişiler babanız gelsin.
Şu an belki de Balkan'ın bilgisayarın sesini duyuyorsunuzdur.
Evet.
Evet arkadaşlar geldik. Ee, bir baskın oldu diyelim. <laughs> Dürüst olalım.
O da baskını.
O da baskın oldu.
Dürüm annesi geldi. <laughs>
Aynen. Oha bizim base'de A W P'li. Bak şu an evin orada bak. Bizim ev var ya.
Bana ne, ben onların neyine takılıyorum. Yusuf ikimiz taşıyoruz takım baksana.
Gel lan buraya. O nereye kaçtı lan? Oha nereye kaçtı lan? Gel lan. Vurma lan.
No scope headshot. Sağ üstte bak kanka, sağ üstte bak, sekizli combo.
Aa buradaymış. Bizim base'de oğlum. Ölürsen gel şuraya. Bak sahile kaçıyor bak. Sahile kaçıyor bak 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 bak. Bombayla alır mı? Alır.
Yusuf çok dikkatli oyna kanka.
Şurada mı lan bu? Vuramadım zaten.
Batuhan beni öldürdü.
Tutturamadım.
Yusuf dikkatli oynamamız lazım. Rakip üç kişi, biz iki.
Harbi mi?
Bak.
Aa, tamam. Oğlum bir tane Şamil Dudayev mi? O hangisi? Aynen. Şamil Dudayev bir yere kaçtı. Bizim base'de. Göremiyorum adamı. Aa burada bu eşek de yalnız.
Ya başkası vurdu. Yusuf bizim evde arkada.
Aa buradaymış o ya. Bak sahile kaçtı. Nasıl headshot vurdun lan? O adam pro yalnız. Pro hem, hem pro hem pro arkadaşlar. Siz siz pro olun ama kro olmayın.
Ya başkası vuruyor, tövbe tövbe. Sinirleniyorum. Sus sus ya.
<laughs> Lan! Lan! Oy! Silah ne lan bunun?
Gördün mü kanka? Adamın gözünün önünde öldürdüm adam.
Bora. Lan! Burada adam var. İki kişiler.
Tamam ben onu öldüreceğim Yusuf, bekle.
Bıçak. Gel. Hadi gel bıçağa gel. Korkak. Ha? Alacağım o. Öbürü nerede? Alayım mı onu da?
Yusuf bekle. Nerede nerede?
Dur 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 dur. Kanka bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Lan! <laughs> Headshot veriyordum ya.
Ben ne yaptım?
Ben de ben verecektim ama. Ki bana yazılacaktı. Ben bu Boron'u tek atmıyorum. Bakın yeter.
Ne oldu?
Adamlar ben benim olsun.
İki kişiyiz iki. O yüzden, yoksa veririm ben sana. <laughs> Kral ben olayım oğlum.
Ne alaka?
Başkası olmaz.
Ne alaka?
Ya boşver, kral ben olayım.
Zaten her sniper maçında sen oluyorsun kral. Biraz da ben olayım.
Sen Scoop'la mı oldun? Uf, adam seni çok güzel vurdu. Ben de onu çok güzel vuracağım.
<laughs> Orada değil ki.
Boşver.
Kendi base'inde.
Sıkıntı yok.
Lan bizim base'e kaçtı bu.
Oha ölmedi.
Nerede?
Gördünüz arkadaşlar. Kafasına indirdim ama ölmedi. Kanka sonrasında silah sürekli değişti okuş yapsana silahlarla. Al, al, alıyor muyum lan ben bunu buradan? Uf, aldım vallahi.
Yusuf gördün mü kanka?
Hayır, ben silah almak zorundayım.
Ben de çok güzel no scope headshot attım adama.
Silah almak zorundayım. Allah, ölüyorum. Balkan ölüyorum. Balkan ölüyorum.
Öyle öyle bir şey olmaz.
Ölüyorum. Lan buradaymış bıçakta. Oğlum gel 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 gel. Aldı beni ya. Atmacısı var ya. Heyecanlandım. Bizim base'de bizim.
Ya bir şey olmaz.
U U B S K K F diye bir ismi var. Aa orada. Attım bomba. Alamadım ya. Ölecek zannettim. Bir tanesi küçük evlerin içine girdi bak. Alacağım ben bunu şimdi. Alacağım.
Kafacı diye görev verdi bana.
Kardeşim. Sen ne yapıyorsun orada? Aa buradaymış lan. Ben de diyorum. Yarım saattir bana kim sıkıyor? Gel. Hadi bıçağa gel. Gel. Bıçağa gel. Kaç kaç kaç. Vurdum. Balkan ölüyorum Balkan. Aa headshot.
Öl geber bana ne.
E, aa headshot değilmiş. A W P yalnız. Adamda A W P var. Ben bıçakla tutuyorum. E, skor.
yetmişe kırk dört yeniyoruz.
Balkan sen istersen bilgisayar sesi kıs kanka.
Yok yok, o da videoyu ayarlayabilir. Benim ses geldi, ben gelmez. Daha güzel, boş ver. Adamı tebrik ediyorum, çok güzel vurdu beni.
<laughs> Helal olsun.
Ama adam ben on kere vurmuş, o beni altı kere vurmuş.
Oha aynı anda vurduk ama o ölmedi. Sıktım. Mermi havada durdu lan, ne kadar saçma. Fiziği var. Bu arada arkadaşlar Zula'yı e, internet sitesini aşağıda açıklama bölümünde bulabilirsiniz.
Steam'de de var, Steam'den indirmeyin.
Steam'den indirirseniz çok fazla şeylerden yararlanamazsınız, hediyelerden.
Etkinlik.
Kampanyalardan daha doğrusu. Adamsın kanka.
Bize adam geldi Yusuf.
İyi.
dörtte dört oldu.
Ben şu eve çıkıp şu silahlardan birini alayım. Ver kardeş sen L birini. Ben şuraya bir çıkayım abi. Dört kişiyiz lan.
Hı?
Aa burada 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 burada.
dörde dört oldu. Bu videodan sonra da bir de sabotaj atarız değil mi?
Aynen.
Ya da sancak savaşı.
Yetişir mi bilmiyoruz arkadaşlar, kaç dakika sürer.
Ben yedi buçukta gideceğim.
Aynen tabii ki e, bizim de yani bir okul yaşamı var.
Ama bugün cumartesi ya. Ödev falan. Senin pazar sınavın var mı? Pazartesi.
Yok.
Benim yok.
<laughs> Video konuşan onlar. Headshot. No scope. Ne oldu lan ya asistan? Ben şu üçgen evlere çıkıyorum. Üçgen çatılı.
Üçgene. Tamam tamam tamam.
Aynen.
Seni seni seni. No scope, no scope, no scope.
Dört canım var lan.
Kanka dört canım var. Yeri maça çıktı zaten. Alabilecek misin onu? Şu an ben bilgisayar ya, e, yanımda bilgisayarına bakıyorum. Aldın mı sen onu?
Aldım.
Ben şu adamı göremiyorum.
Ya bende şey oldu. Oyun şeye gibi. Scope'a bir açık kaldı.
Aa.
Güzeldi. Arkadaşlar Bora'yı alma şekli çok güzel ya. O mermi değiştirirken ovalayarak değiştiriyor.
Aa sadece dört mermi kaldı lan.
Yusuf benle gel. Öldüğümde silahımı alırsın.
Aa, neredesin?
Şey A'da.
Aa. Şimdi A'da deyince sabotaj mı oynuyoruz demeyin.
Ya, ya al işte tövbe tövbe öldüm.
Biz arkadaşlar bayağı bir şifreli konuşuruz.
<laughs> Yusuf'a long dediğimde anlamıyor işte.
Böyle. Lan.
Ya dur tövbe bak.
Ölmedi. Aldım.
Şu an çok sinirliyim.
Aa A W P'si var lan, ben bunu niye almıyorum?
Şu an çok sinirliyim. Adam A P ile vurdum başını.
Bu kim lan? Bu kim lan? Ya ben şu A W P'yi kaybetmek istemiyorum. Dört canım var zaten. Tek tek gideceğim de. Allah'ım. Allah'ım. Kaç. Lan burada bu. Kanka adam öldürecek bak şu evin yanında.
E bir tarafta hep B, A'dan gittim, biraz da B'den gittim.
Bu evin içinde adam var.
doksan dört elli beş iki dakika. Bu el kesin bizde.
Allah. Balkan ölüyor.
Öl bana ne.
<laughs>
Gördüm kanka.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben zoom tutuyordum oraya.
Yanına geldim, ensesini üfledim. Bilenler bilir. Of! İğne deliğinden. İğne deliğinden vurdum adamı be. Abi çok proyum ben ya.
Yine deli çok geniş ya. Çok kolay vurmuş. <laughs>
Balkan beni uyuz edip duruyor.
Uf.
Burada adam mı var lan?
Gel bebeğim no scope'una.
Aa burada adam var.
Gel bebeğim no scope'a. Full no scope atıyorum adamlara.
Gel gel. Oha A W P ile tek atmıyor. Tek yemiyor bu. Oha!
Tamam Yusuf, tamam tamam tamam.
Do dokuz canı kalmış.
yüz yediye altmış bir yeniyoruz ve tabii ki de ben kralım.
kırk ikiye on dokuz oynamışsın. Ben otuz on sekiz oynamışım. İyi yani. Benim bir de iyi sniper'ım olsa ben daha iyi olacağım.
Ben kırk dokuz şey.
Squad çok iğrenç ya.
Güzel bir oğlum bir şey. Arkadaşlar biz daha o videoyu atladık sanırsam da.
Ay, ay hiçbir...
Biz siz bundan önce izlersiniz, Scoot'ta çok güzel bir headshot atıyorum ama duran hedefe.
Ay ben onu şey yaptım zaten de.
Boom headshot.
Adam bomba kuruyordu arkadaşlar. Vur! Oha ölmüyor lan. Oha ölmüyor. Arkadaşlar.
Uf, adam çok güzel vurdu.
Adama ensesine geldim, tamam mı? Vurdum.
Tamam Yusuf. <laughs> Tamam mı dedim ya.
<laughs> Şey ya, tek atmadığı için adam ölmedi. Ne Bora? Gelin lan.
Gelin lan dedim öyle.
Sıkıştım lan, burada kaldım. Parkta oynuyorum ben. Gelsenize.
Ne duyu orada. Zombi apokalip.
Ah, oğlum bu adam herkes bir, birisi var. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Keskin nişancı.
Herkes alıyor. Ve koyduk şu anda. Cidden.
Keskin nişancı.
Ba, aha bak.
Koyduk koyduk şişirdik.
Yine vurdu bak. Neredesin lan sen?
Maçı kazandık ve kral oldum. Tabii ki de ben kral.
Yeee, yendik.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik.
Evet.
Materyalleri göstersene.
Aynen materyalleri gösterelim. Hemen.
Benim çarımda şey, Bora artı iki, Zidane artı iki. Bo şey, sniper'ın yanına tekli kesinlikle gidiyor.
Evet. Ana materyalleri göstermedim. Ama burayı görün arkadaşlar.
Kapat. Gelecek mi? Kapat.
Yani e, şunu söyleyeyim tekrardan. Balkan otuz bir level. Balkan Berk adıyla bulabilirsiniz.
K D'mi göstersene kullanıcı bilgisi.
Evet, hemen gösterelim.
bir on dört. sekiz bin iki yüz altmış beş kere vurdum. sekiz bin üç yüz kere öldüm. Fazla bir fark yok.
Aynen.
Yusuf'a bakalım.
Yalnız ben Balkan'la arkadaş değilim. Arkadaş isteği gönderelim. Sadece manyak mısın?
Reddettim lan yanlışlıkla.
Evet. Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben de bu şekilde bulabilirsiniz benim adımı.
Ha, kullanıcı bilgisi desene.
Ne?
Kullanıcı bilgisi sana da bakalım. Yusuf'un da bir yirmi dokuz, dokuz bin beş yüz kere vurmuş, sekiz bin beş yüz kere ölmüş.
İşte benim böyle. bir yirmi dokuz senin kaçtı kanka?
bir on dört.
Aa, benim daha iyi bak. Adam olacak.
Tabi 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 tabi.
Adam olacak.
Tabi tabi.
Tamam tamam tamam. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.